Diyarbakır'a gideceğiz. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesindeki Narin Güran cinayetinde ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılan amca Salim Güran ilk kez konuştu. Güran, yeğenimin gerçek faili ortadadır. Ben sadece beraat etmek istiyorum. Aynı zamanda kanımızın yerde kalmamasını istiyorum diyerek bir kez daha itirafçı Nevzat Bahtiyar'ı suçladı.
Diyarbakır'daki Narin Güran cinayetinin sanıklarından amca Salim Güran aldığı ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasından sonra ilk kez konuştu. Küçük Narin'in katili olarak bir kez daha Nevzat Bahtiyar'ı işaret etti. Erzurum cezaevinde hükümlü bulunan Salim Güran avukatı aracılığıyla açıklama yaptı. Güran'ın açıklamasını avukatı Onur Akdağ sosyal medya hesabından paylaştı. Amca Güran, yeğeni Narin'in katlinden sorumlu tutulduğunu, alınlarına kara leke sürüldüğünü söyledi. Salim Güran, yeğenimin gerçek faili ortadadır diyerek duruşmalarda olduğu gibi bir kez daha Nevzat Bahtiyar'ı suçladı. Hakkındaki suçlamaları yine reddederek ben sadece beraat etmek istemiyorum, aynı zamanda kanımızın yerde kalmamasını istiyorum ifadelerini kullandı. 8 yaşındaki Narin Güran'ın öldürülmesiyle yargılanan anne Yüksel, ağabey Enes'le amca Salim Güran ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı. Narin'in cansız bedenini dere yatağına saklayan Nevzat Bahtiyar'a ise delilleri gizlemek ve yok etmek suçundan 4 yıl 6 ay hapis cezası verilmişti.